Çocuğunuz egzotik veya sıra dışı bir evcil hayvan isteseydi, evde bakmasına izin verir miydiniz? Çocuğunuzun evde dev bir pitonla beraber yatması ya da evin içinde bir aslanın üzerinde gezinmesi sizce biraz garip değil mi? Emin olun birazdan videomuzda bahsedeceğimiz yabani evcil hayvanlar ve onları besleyen küçük çocuklar sizi çok şaşırtacak. İşte karşınızda inanılmaz evcil hayvanları besleyen çocuklar. 1. Piton. Videomuza evlerinde 5 metrelik piton besleyen aileyle başlıyoruz. LeBlanc ailesi dünyanın en garip ailelerinden birisi olabilir. Çünkü evde 5 metrelik bir piton ve birçok farklı sürüngen yaşıyor. Eric LeBlanc isimli baba, 3 yaşında Rika, 4 yaşında Larry ve 7 yaşında Katie ilk bakışta sıradan bir aile gibi görünüyor. Ancak önceden de söylediğimiz gibi Eric evinde 3 çocuğu ve 5 metrelik pitonunun yanında farklı birçok sürüngenle yaşıyor. Çocukları ise bu duruma alışmış ve dev hayvanlarla eğlenceli vakit geçirebiliyorlar. Şu ana kadar evde herhangi bir ciddi durum yaşanmamış. Peki siz evinizde dev bir piton ve çeşitli sürüngenlerle beraber yaşamak ister miydiniz? 2. Aslan. Büyük babanızın sizin için aslan yavruları aldığını hayal edin. Bu eminiz birçoğunuzun hayalini kurduğu o büyük hediye değil, öyle değil mi? Peki ama sizce hangi aklı başında bir ebeveyn çocuklarının aslan yavrularıyla oynamasına izin verir? Hatta aynı evde yaşamalarına izin verir? Gazze'de yaşayan Seyit El Dejamal bir ilki yaparak torunlarına aslan yavruları almış. Yerel bir hayvanat bahçesinden iki aslan yavrusu satın alan adam onları torunlarıyla yaşadığı eve getirmiş. Jamal için torunlarının hızla büyüyen ve her gün kilolarca et yiyen vahşi kedilerle beraber yaşaması problem değil. Peki siz kaç yaşınızda olursanız olun iki aslan yavrusuyla aynı evde yaşamak ister misiniz? 3. Çita. Sırada iki çita ve onları sahiplenen iki küçük kardeş var. Küçük Milan ve kız kardeşi Kayla evlerinde Vaku ve Sila adında iki küçük çitayla beraber yaşıyorlar. Bu dörtlü birlikte uyuyor, birlikte oyunlar oynuyorlar ve hatta beraber gezintiye çıkıyorlar. Vaku ve Sila, Güney Afrika'da vahşi hayvan bakıcıları Heinz Schumann ve eşi Kim tarafından bulunmuş ve hemen çift iki çita bebeği sahiplenmişler. Çita bebekler aslında hasta anneleri tarafından terk edilmiş. Daha sonra ise Schumann ailesi tarafından sahiplenilmişler. O sıradaysa Milan ve Kayla yeni yeni yürümeye başlıyorlarmış. Böylece çocuklar evlerine gelen çita kardeşlerle beraber büyümeye başlamışlar.
4. Köpek Hulk. Pitbull cinsi köpekler dünyanın en tehlikeli köpekleri olarak kabul ediliyor. Hatta pitbulllar birçok ülkede yasaklı durumda. Ancak Amerika'da Hulk isimli pitbull cinsi köpek çok iyi bir bebek bakıcısı. 80 kilogram ağırlığındaki Hulk dünyanın en büyük pitbull'u olma unvanının sahibi. Hulk'ın sahipleri Marlon ve Lisa Grennan, oğulları Jordan ve yeni dünyaya gelen bebeklerini ona emanet ediyor. Köpeğin sahibi Lisa, bebeklerini rahatlıkla Hulk'a bıraktıklarını ve ikisinin birlikte büyümesinden oldukça mutlu olduklarını dile getirmiş. Hulk o kadar büyük ki Jordan'ı sırtında taşıyıp yürüyüşlere çıkabiliyor. Hulk her gün yaklaşık 2 kilogram özel destekleyicilerle birlikte et yiyor. Peki siz evinizde Hulk gibi dev bir köpek besler miydiniz? Hatta pitbull cinsi köpeği bebeğinizin yanına yaklaştırır mıydınız? 5. Hamam böceği. Eğer böcekler en büyük korkunuzsa evinde 7000 hamam böceği besleyen 8 yaşındaki kız sizi çok şaşırtacak. Amerika'nın Oklahoma eyaletinde yaşayan 8 yaşındaki Shelby Counterman evinde sayısı 7000'e ulaşan hamam böcekleri besliyor. Bir televizyon kanalını evine konuk eden küçük kız ilginç hobisiyle görenleri hayrete düşürüyor. Shelby'nin annesi Meg daha 18 aylıkken böceklere ilgi duymaya başladığını söylüyor. Başlarda bu durumdan rahatsız olan anne daha sonra hamam böceği beslemenin çok da kötü olmadığını anladığını söylüyor. İlkokula giden küçük kız hamam böceklerine içine yumurta kartonu koyduğu plastik akvaryumlarda bırakıyor. Shelby Counterman evine gelen televizyon ekibine insanlara böceklerin korkutucu olmadığını göstermek istiyorum diyor. Küçük kız ayrıca okula gitmektense evde kalıp böcekleriyle ilgilenmeyi daha çok istediğini söylüyor. Son olarak Shelby büyüdüğünde ise bilim insanı olmak istiyor. 6. Timsah. Kulağa ne kadar inanılmaz gelse de dünyada evlerinde timsah besleyen ve timsahla çocuklarının oynamasına izin veren ebeveynler de var. Endonezya'da evlerinde timsah besleyen aile de bu ailelerden biri. 3 yaşındaki Maharani adındaki bu küçük kız evlerinde besledikleri timsahla çok iyi anlaşıyor. Timsahın dişlerini fırçalayan, onunla banyo yapan küçük kızın en yakın arkadaşı bu timsah diyebiliriz. Aslında bu tehlikeli evcil hayvan yıllar önce henüz bir bebekken ve sadece 80 santimetre uzunluğundayken bir evcil hayvan pazarından baba tarafından kurtarılmış. Baba timsahı gördüğünde vücudundaki birkaç yara izini de fark etmiş ve hemen eve götürmeye karar vermiş. Timsah yeni doğan bir bebek için çok iyi bir hediye, öyle değil mi? Kısa süre içerisinde küçük kız ve timsah arasında inanılmaz bir bağ oluşmuş.
7. Koala. Peki bir koalayı sahiplenmek ister miydiniz? Eminiz birçok kişi koalayı sahiplenmek isterdi. Avustralya'da yaşayan 10 yaşındaki küçük kızsa yardıma muhtaç haldeki koalaları sahipleniyor. Onları tedavi edip iyileştirdikten sonra ise alışık oldukları doğaya tekrar gönderiyor. Son olaraksa Izzy adındaki küçük kız Avustralya'da büyük set resifinde kaybolan bebek koalayı alıp sahiplenmiş. Koalayı emzirmek ve iyileştirmek elbette Izzy için büyük bir sorumlulukmuş. Fakat küçük kız bu büyük sorumluluğun altından başarıyla kalkmış. Bebek koalayı hayata geri döndüren Izzy ile koala arasındaysa inanılmaz güçlü bir bağ oluşmuş. 8. Baykuş. Şu an izlediğiniz videodaki gibi tombul bir baykuşunuzun olmasını ister miydiniz? Baykuşlar bildiğiniz gibi pek cana yakın hayvanlar değillerdir. Ancak yurt dışında evde beslenen bu sevimli baykuş tüm ezberleri bozuyor. Çünkü en yakın arkadaşı küçük kızla çok iyi vakit geçiriyorlar. Birbirlerine son derece nazik davranan bu ikili ayrıca sarılmayı çok seviyorlar. Evcil baykuş bu yırtıcı kuşların bile ne kadar nazik olabileceğini kanıtlıyor. Peki siz evinizde muhabbet kuşu yerine bir baykuş beslemek ister miydiniz? 9. Kaplan. Eğer şu ana kadar bahsettiğimiz vahşi hayvanlar sizi yeterince şaşırtmadıysa sırada kaplan var. Brezilya'da bir sirkte kötü halde yaşayan iki kaplanı görüp onlara acıyan ve evine alan Ari artık evinde onların yavrularıyla birlikte 7 kaplan besliyor. Adamın çocukları da kaplanları çok seviyorlar. Çünkü Ari çocuklarıyla kaplanları beraber büyütmüş. Bu yüzden de Ari'nin çocukları Nayara, Uyara ve Deusanira kaplanlarla birlikte havuza girmeye, bahçede oynamaya, uyumaya bayılıyorlar. Hatta bebeklerinin bile kaplanla oynamasına izin veriyorlar. Çevreden çok sayıda eleştiri alsalar da aile kaplanlarla olan yakın ilişkilerinden çok memnunlar ve onlardan ayrılmayı asla düşünmüyorlar. Büyük cesaret, öyle değil mi? 10. Piton. 240'tan fazla sürüngen türüne ev sahipliği yapan Kamboçya'da birçok yılan türü de evlerde beslenmektedir. Tıpkı 7 yaşındaki bu çocuğun henüz 3 aylıkken yaklaşık 1,5 metre boyundaki bu pitonla tanışıp arkadaş olması gibi. Şimdilerde 5 metre uzunluğunda 100 kilogram ağırlığındaki pitonla küçük çocuk 7 yıldır birlikteler ve birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. Yılanlarla arkadaş olan bir diğer çocuksa Kahol. Kahol henüz 10 yaşında olmasına rağmen kobralarla çok garip bir ilişkisi var. Defalarca ısırılmasına rağmen babasının altı kobrasıyla bütün gün oynuyor. Garip olansa Kahol insanlarla vakit geçirmeyi sevmediği için okulu bırakmış ve kendisini kobralara adamış. İleride babası gibi yılan yakalayıcısı olmak isteyen küçük kız görenleri hayrete düşürüyor.
11. Çöl tilkisi. Çöl tilkileri de videomuzda yer alan diğer vahşi evcil hayvanlar gibi evcil hayvan için alışılmadık bir seçim. Ancak çöl tilkileri çok sevimliler ve gerçekten evcil hayvan olabilirler. Öncelikle çöl tilkileri Arap Yarımadası'nda yaşayan egzotik bir cins. Kocaman kulakları ve güzel kürkleriyle gerçekten çok sevimliler. Bir küçük kızsa evinde Lucy adını verdikleri çöl tilkisiyle beraber yaşıyor. 4 kilo ağırlığındaki Lucy küçük kızın en yakın arkadaşı. Evde küçük kızla sevimli tilki oyunlar oynuyor, birlikte uyuyor ve hoşça vakit geçiriyorlar. Hatta ailenin diğer üyeleri Lucy'nin küçük kıza adeta aşık olduğunu söylüyorlar. Peki siz daha önce hiç evde çöl tilkisi besleyen bir aile görmüş müydünüz? 12. Serval. İngiltere'de yaşayan Kelly ve Seb John çifti evlerinde tüysüz Sphinx kedisi ve cüce bir timsah besliyorlar. Ancak çifte bu tuhaf evcil hayvanlar yeterli gelmemiş olacak ki bir de egzotik bir yaban kedisi olan Serval de sahiplenmişler. Çiftin ayrıca Sienna ve Brandon adında iki çocukları var. Çocuklar evlerinde yaşayan tuhaf hayvanlara kesinlikle yabancılık çekmiyorlar. Özellikle Serval kedisiyle birlikte uyuyorlar ve oyunlar oynuyorlar. Ancak bu aileyle ilgili söylenecek şaşırtıcı şey Serval kedisinin ülkede türünün ilk örneği olması. Dünyanın dört bir yanında küçük çocukların en yakın arkadaşları haline gelen tehlikeli ve sıra dışı hayvanlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz evinizde yabani ve vahşi hayvan besler miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.